Şimdi bizim bu Pamukören var ya. Şimdi biz gazeteyi bastık. Aydın Doğan tabii kargaşalardan korktu yavrum, verdi yerleri. 750 milyon dolar aslında bir tanesi o kadar para ederdi. CNN, Kanal D, Hürriyet, Millet, Kıltı hepsini aldık. Bu 750 milyon doları Ziraat Bankası verdi. Ziraat Bankası kimin? Devletin. Devlet kimin? Milletin. Yani sizin. Yani siz patronusunuz. Siz vergisini veriyorsunuz ya. Devletin çarkı öyle işliyor. O da devletin bir kurumu. Şimdi bu devletten 750 milyon dolar kredi aldı. Kaç sene önce. Bu 750 milyon doların hiçbirini ödemedi biliyor musunuz bu sahtekar? Ya ana parayı bırak, faizlerini bile ödemedi ya. Yani siz şimdi teknik olarak oraya gitseniz, açın kapıyı deseniz, öyle bir şey yapmayın da, çık lan buradan deseniz, parasını vermeden malın sahibi nasıl oluyor ondan? Bizim vergi, bizim burası, bizim paramız. Sahtekar gelmişsin burada oturuyorsun, kaç senedir para vermiyorsun. Ama bak, o sene 10 milyon tane bu ülkede çiftçi var. Bütün hepsine toplam verdikleri kredi ancak o kadar, biliyor musunuz? Evet. Çiftçi kredisini ödemeyince traktörünü haciz ediyorlar. Bizim Kanal D'yi haciz eden var mı hiç, duydunuz mu? Yok. Bu 750 milyonu, burası daha enteresan. Ödenmesi için tabii faizlerle milyarı geçti, milyar doları. Ülkede para yok. Nasıl olsun buralarda paralar? Şimdi bunu ödetmek için ne yapıyorlar? Bunu hemen baskılayın. Hemen gazetecileri, şeylere baskı kurun. Kemerburgaz'da Göktürk denen yerde Kemerkantli diye bir yer var. Orada bir arsayı belirlediler, bu yavrunun üzerine yapacaklar. Ya bunlar o televizyon falan onun değil, emanetçi. Serhat'la Berat yönetiyor. Kanal D filan. Sabah grubu da aynı. Aynı.